Her yıl bizleri hatırlıyor. Her yıl bizleri anıyorsunuz. Yüreğinizden, gönlünüzden Allah razı olsun.
Çanakkale asker lazım.
Oradan da Anadolu'ya geçecekmiş dediler. Olmaz. Geçemezler. Ve geçirtmedik Çanakkale'yi.
Çanakkale'ye gönüllü asker lazım.
El sürdürtmedik. Maalesef, maalesef gerçeği anlayan. Burada hem e, o dönemde yaşanan askerlerin yaşadığı o sıkıntılı dönemleri, hem kumandanların, komutanların şahit oldukları olayları bir nebze de olsa anlatmaya çalışıyoruz.
Şu ellerimle, şu ellerimle kaç tane delikanlının gözlerini kapattım.
Sıhhiye çadırında işte bir hemşirenin gözünde Çanakkale nasıldı? Bir doktorun gözünde Çanakkale nasıldı?
Ben bin dokuz yüz on iki yılında Kızılay'ın gönüllü hasta
Evet, Çanakkale'nin ruhunu Anadolu'da gezdirmeye çalışıyoruz.